Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bu Eylül güncellemesinin ilk sneak peek ile şu an beraberiz. Bu tarz sneak peeklerin devamı için videoya like atmayı ve alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerden bu videoya has bakın abi 35.000 like bekliyorum. Eğer videoya like atmadıysanız like atarsanız çok memnun olurum ve şu an abi 850.000 yolunda hızla ilerliyoruz. Sayfayı da bedava şekilde takip edip 850.000 olmaya bana yardımcı olabilirsiniz. Ben abi şunu söyleyeyim. Videoyu seyretmedim. Vallahi seyretmedim. Hiçbir fikrim yok. Yeni fon müziği bu şekilde arkadaşlar. Yeni Brawl Pass temamız Star Park'a hoş geldiniz şeklinde. Yeni sezon abi siz de bulabilirsiniz. 169 gem karşılığında sezon aktifleştiriliyor. Ses çok değildir umarım. Umarım çok değildir. Seviye 1'de abi size Poco Star diye bir kostüm veriyor. Bunların abi detaylarını sonraki videolarda veya bu videoda görebilirsiniz. Çünkü bu videoyu cidden seyretmedim. Çünkü yeni bir yere taşınıyorum şu an. Taşınma işlerim var. Bu yüzden seri video çıkarmak durumundayım. Pinpack veriyor artık bildiğin şekilde. Çünkü marketten çoğu kişi satın almıyor galiba. Biraz pahalı geldi fiyatı. Bence de biraz pahalıydı. Sizler de abi ödülleri görebilirsiniz. Tekrardan abi şunu altına not düşmem lazım. Gösterilen abi her şey work in progress, yani çalışma aşamasındaki şeyler. Belki oyuna yeni yama geldiğinde bu şekilde olmayabilir. Seviye 30'da Colette zaten duruyor. Colette'in kızgın pinleri, ağlayan pinleri böyle değiştirip değiştirip kullanabiliyorsunuz. Ben toplamama bakmadım. Muhtemelen yine 80-90 gem veriyordur Free Pass'ten. Ve çoğu da şunu soruyor: Brawl Pass fiyatı değişti mi? Arkadaşlar Pass fiyatı sabit normalde ama gem fiyatları pahalandığı için artık Brawl Pass 70 değil 90 lira. Bilginiz olsun. Durum maalesef bu şekilde. Supercell buna zam yapmanı zaten videolarda söylemiştik. Bu yamama peki ne zaman gelecek? Bunun net bilgisini bilmiyorum arkadaşlar. Yani yakın zamanda gelmesini bekliyoruz. Çünkü sezon bitmesine bayağı bir az süre kaldı. Yakında gelecektir. Ya bu hafta veya bu hafta sonu veya yarın gelir, bilmiyorum arkadaşlar. Cidden Supercell bu konuda ser veriyor, sır vermiyor. Fakat tekrardan öğlenki videoda söylemişim arkadaşlar. Ekim'de görüşürüz diye söyledikleri için ay sonunda yeni bir Brawl Talk da gelebilir. Yeni yükleme zaten bu şekilde. Yeni mapler daha böyle. Çok tatlı ya değil mi şarkısı? <laughs> Sneak Park diyor.
Çok tatlı bir şarkısı var ama bir o kadar da korkunç arkadaşlar. Zaten öğlenki videoyu seyretmişsinizdir. Bayağı korkunç abi. Şurada böyle şey var. Bak şurada. Yeni böyle kutular gelmiş sanki şimdilik. Orta böyle kırılmış. Değil mi Star Park'tan böyle. Acayip ya. Bak şurada da var mesela. Bak şurası çok değişik değil mi kanka ya? Burada şapkalar, çoraplar, mumlar, lambalar. Ve bir tane yatan mega bir ayı var arkadaşlar. Nita'nın mega ayısını da oradan görebiliyorsunuz. Bir de denge değişikliği vardı. Fakat abi bu videoya sığmayacak onu. Belki yarın çekebilirim. Veya diğer arkadaşlarımızdan da bunları izleyebilirsiniz. Bu abi yeni bir map değil aslında. Eski maplerin temaya göre yeniden remodel yapılmış versiyonları. Yani sıfırdan bir map gelmedi diye biliyorum şimdilik. Çünkü bu map bana bayağı tanıdık geldi. Burada tabii ki yeni brawler'ımız şimdilik yok. Muhtemelen belki bu videoda var mıdır bilmiyorum da tekrardan söyleyeyim, valla seyretmedim videoyu. Daha da bayağı süresi varmış. 13 dakika video yapmışlar sağ olsunlar. Abi mod bu şekilde biraz sardıralım isterseniz. Çünkü sıkılıyorsunuz, farkındayım arkadaşlar. Çok şey yapmayalım o kadar. Yeni kazanma monitörü de bu şekilde. Biraz ittiriyor yenen takım. Şöyle. Üstünlüğünü kuruyorlar yani. Bu gayet doğal bir şey. Ama abi yeni güncelleme bayağı bir böyle merak içerisindeyiz böyle. Şarkısı hakikaten çok güzel. Bu da abi yeni maplerden galiba. Benim abi beklentim Showdown'da böyle yeni mapler gelsin artık ya. Bu map değil de. Böyle bir detay var mı yine? Zaten abi yanında gördüğün şekilde Gift Shop var. Sezon temasına uygun şekilde yanda ödülleri görebiliyorsunuz. Böyle farklı bir şeye bakıyorum ama abi yok ya. Brawl Box var. Çorap var. Kutular var. Başka ne var? Orada şey yok mu ya? Neydi onun adı? Kupon muydu böyle mavi? Değişik. Zaten böyle her yerde VKB'de logoları var arkadaşlar. Big Bro. Bu yayın da bitmedi gitti ya. Abi çok merak ediyoruz. Çek gel bakalım. Başka bir fark ne var? Bizlere bugünlük sneak peek'te ne verebilmişler kendileri.
Bir Morse şeyi bakıyorum da. Morse alfabesinde böyle neler vermişler bize. Bir şey yok. Böyle yarım süren de bir şey yok. Değil mi? Ya çünkü farkındayım, ben şu an sardırıyorum videoyu. Siz de sardırıyorsunuzdur. Kırık bir TV var. Kırık TV. Kırıktı da işte sağ olsun demin Primo zıpladı ve parçaladı televizyonu. <laughs> Sağ olsun yani. Bir rahat durmuyor Primo. Botların kapanma şeyi nerede? Özelliği. O ne lan? Sprout şey değişmiş. Sevinci. Şuna bak şuna. Bir gelsin be. Kağıdı böyle bak sallıyor. Çok acayip lan. Sprout rahat durmuyor arkadaşlar. Bu da soygun mapleri arkadaşlar. Bu map abi zaten biliyoruz biz. Önceden de vardı. Yenileştirip yeni şekilde bizlere abi sunmuşlar. Bir daha biraz daha bir sardırak böyle. Değil mi abi çok güzel. Var mı detaylı böyle? Yine boğa şapkası falan var. Yeni bir oyun modu gelir mi? Ben merak içerisindeyim. Brawl Talk'ta çünkü yoktu. Fakat bizlere söylenmeyip de yayınlanacak olan bazı şeyler de olabileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Neden olmasın? Bu maçta galiba hiç bitmiyor ya. Benim bal kutusu var. Köşelerde falan. Bak şurada bir yerdeydi. Ben abi şu an şuralara bakıyorum bak sağa sola. Şu TV şuydu işte. Kırılan TV deminki. Emz'in saç spreyi. Çalılar bu arada abi yeşil yine. Sarı çalı kullanmamışlar. Şurada mavi bir Brawl Stars logolu tişört var. Ama gayet şık duruyor bence ya. Patlat reis. Adam. Tamamdır. Bu bu kadardı. Yensin bakalım var mı böyle Brawler'larla da böyle değişiklik. Su da koymamışım buraya. Dilim damağım kurudu ya.
Farklı bir şey yok. Ve yıldız oyuncunun sembolü değişmiş abi. Şurada da Mortis var. Mortis'te bir denge değişikliği yapıldı arkadaşlar. Şu an Mortis işte bu yüzden oynuyorlar. Denge değişikliği derin bir şekilde bugün benim videoma sığmayacak. Belki yarın video çekerim. Benden izlersiniz veya diğer sevdiğim kardeşlerim de var. Onlardan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Map'ler bu şekilde. Soygunda da yine ben farklı bir şey gördüğümü düşünmüyorum. Spike peluşları var bak. Hep böyle çorap vardı ya. Bu sefer peluş da koymuşlar. Bu bölümde abi sizlere yeni Brawl Pass yolunu ve yeni mapleri tanıttık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın da muhtemelen başka bir sneak peek'te karşınızda oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki Brawl Stars bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.